Ben Zafer Akçay. Fatih ile birlikteyiz. Karadeniz sahil yolu. Fatih sürüyor. Bakın şimdi
Merhabalar Zafer abi.
başına ne geliyor? Şimdi bunu ben ilk defa seyrettiğimde Allah Allah dedim, ne oldu? Bir de arkadaşının aynı yerde görüntüsü var. Önde Fatih bakın. Cenk çekiyor, düşüyor. Yerde görüntüsü var. Önde Fatih bakın. Cenk çekiyor, düşüyor. Yere bakıyorsun öyle mazot falan yok.
Sanki yolda bir sıkıntı var gibi ama eğimde. Doğru muyum?
Yerde bir kesik iz gibi böyle siyah ince bir çizgi var. Onun haricinde bir şey yok. İyice dikkat edince bakın buradan gelirken iyice dikkat edince aslında şu iki kırmızının ortadaki o siyah şey bir kesik değil.
Yol çökmüş.
O bir çelik tel.
Ne?
Artık orada çekçek mi yaptılar, ne yaptılar? Bir çelik tel. Fatih ona yan girince, paralel girince ön teker kayıyor.
Baba insan hayatı bu kadar ucuz değil. Yapmayın ya.
Olay yeri tam burası. Ee, yani Melen Ağzı denen yer. Oraya giden olurlarsa dikkat etsinler bari diye bunu koydum. Tam bu bölgede e, duble yol bitiyor. Tek yöne girince. Bakın buradan geliyor Fatih. Şu köprüye girerken burada kaza meydana geliyor. Bu köprü de çok tehlikelidir.
Ben burayı Eyşan'a veriyorum ya. Eyşan! Gel. Gel. Aferin lan sana. Tamam. Kusura bakmayın, yemek zorundayım. Hiç sevmediğim şey.
Bizim eğitim yolu olduğu için biliyorum. Çıkışında bakın dört tane tehlikeli
Gitmiyor. O kadar kuru ki. Evet, teşekkür ederim.
<laughs> Kusacaktım. Oğlum suyla tavuk mu karıştırılır ya? Evet, herkese iyi seyirler.
Virajda dört tane. Aman diyeyim buraya dikkat. Öyle yerde bir şey gördüğünüz zaman da onun üstünden geçmeyeceksiniz arkadaşlar. Yani yanından dolaşın, etrafından geçin, üstünden geçmeyin. Bilmediğiniz her şey tehdit olabilir.
Evet abi, bu hayat, insan hayatı bu kadar ucuz olamaz bu arada ya.
Hürcan'la sürelim. İzmir burası, Gaziemir galiba. Sağ tarafa geçti. Park etmiş araçlar falan da var. Dikkatli ha Hürcan. Geçmiyor hemen böyle oradan efendi efendi gidiyor. Ne zaman boşluk bulacak o zaman geçecek. Şimdi bunu geçiyor.
Önden biri geldi.
Sağda çıkış yapan araba var, onu da bekliyor. Geçmiyor. Şimdi bir arkaya bakıyor. Bir daha arkaya bakıyor. Önüne baktığında öndeki olay değişmiş. Araba fren yapmış.
Bir anlık.
Çünkü önündekiler
Abi trafikte en büyük sıkıntı biliyor musunuz? Bir saniye bak. Bir saniye. Abi Zafer abinin annesi vefat etmiş. Zafer abim başınız sağ olsun. Mekanı cennet olsun. Allah sizlere uzun ömürler versin abi. <clears throat> Dediğim gibi trafikte bir saniyelik bir saniyelik kafanı çevirmen, bir saniyelik bir dikkat dağınıklığı çok farklı şeylerle sonuçlanabiliyor. Bu da en güzel örneği.
durmuş. Hürcan ne yapıyor efendim? Patlatıyor arkadan. Bakalım bir daha. Şimdi bu arabayı geçiyor. Tamam, bir şey yok. Şurada bak arkaya bakacak. Bu arabaya mı bakıyor? Ne yapıyor? Neyi ilgisini çekti? Onu da bilmiyorum. Söylememişler.
Arkadaki araba çıkıyor mu diye baktı bence.
Ayrıca öyle fren, ya Hürcan şöyle fren mi yapılır ya da şöyle, yani şunu yapmayın. Böyle, böyle olmaz fren ya. Yani iki tamam, üç tamam, dört motorunuza göre değişir ama şu hiçbirinde yok. Ya öyle fren yapmayın gözüm. Bunu da ben yapınca başka bir şey, komik bir şey oluyor zaten ama yapmayın yani onu
<laughs> Onun S S'ini alıp atıyorlardı ya.
lütfen. Parmaklarınızı ciddi anlamda kullanın. O, o güce ihtiyacınız var fren yaparken. Bak motor durmuyor. Normalde durur orada. Hürcan.
Göktay'a geçelim bakalım. Bindik. Göktay vallahi motorun ciğerini söküyor. Pa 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 pa. Bak redline
Kaçla gidiyor? yüz yirmi var mıdır?
motor hep. Bu arada yanda da bir tane Hollanda plakalı gibi duruyor.
Merve teşekkürler.
Almanca deriz ya genelde, öyle dememek lazım. Hollanda'da çalışan gurbetçi vatandaşımız yardır yardır şehir içinde gidiyor. İkisi birden. Bence kapışmışlar gibi bir durumda var ortada.
O siktir lan.
Göktay yerde. Arabaya bir şey oldu mu? Olmadı. Çizildi ufak tefek. Şimdi bakın sevgili gurbetçi arkadaşlarımız, Hollanda'da böyle sürmüyorsanız şehir içinde burada da süremezsiniz.
Değil mi ya? Bunu ben çok görüyorum kardeşim. Orada götünün yemediği hareketleri burada sanki hiçbir bok yokmuş gibi. Her orada var ya. Amına koyayım şerit böyle minimlik sinyalsiz şerit değiştirmezler. Burada en rahatları la.
Bu çok net değil mi? Altını çizdik. Çok izleniyorum orada biliyorum. Sizden rica ediyorum ya. Göktay yüz otuzla gidiyor. Sen kaçla gidiyorsun? yüz elli yüz altmışla gidiyorsun. Hollanda'da bunu yapsan ciğerini sökerler değil mi? Yazıyorsunuz ya bana. Ehliyetini alırlar, bir şey yaparlar. Türkiye özgürlükler ülkesi.
Ha.
Sola dönüş var. Bak bu şeritte de sola dönüş var. Şimdi gurbetçi sola dönecek.
Önüne kırıyor.
Çünkü araba gelmiş artık yüzde doksanı bu şeritte. Sol şerit kapalı. Kırmızı araç var. İlerisi yine kapalı. Göktay ne yapıyorsun abicim? Ve kırmızı yanacak, sarı yanıyor.
Göktay Bey'in yavaşlaması lazım bu arada harbiden. Çok kötü. Allah bu arada arkadaşlar Allah korumuş.
Göktay
Ölümle sonuçlanabilirdi bu. Çok tehlikeli bir kaza olmuş yani.
bu kadar şeyi hiçe sayıp o aracın peşinden gidiyorsun.
yüz otuzlu arabaya çarpıyor ha.
Yapma dostum ya. Vallahi yapma ya. Hale bak. E şimdi artık burada yapabileceğim bir şey var mı? Gazı kapat falan düş.
Allah korumuş.
Yani şu göz göre göre gelen bir şey. Hırslarınıza yenilmeyin lütfen. Sakin olun. Akif izleyeceğiz şimdi. Akif sağdaki motorcu. Görebiliyor musunuz orada? İki şerit park etmiş.
Evet görüyorum.
Akif gidiyor. Kapı açılıyor. Akif kapıya patlatıyor. Sonra da yanındaki araca patlatıyor. E tabii çok sinirleniyor.
Of, kavga etmeye gidiyor gibi.
Çünkü kapı açılır mı falan öyle bir muhabbet var orada. Merak etmeyin, kavga yok. O hareket kavgaya bağlanmıyor. Şimdi izleyelim. Akif ne yapabilirdi? Bir kapı mesafesi uzak geçebilirdi. Eğer o kadar yer yoksa hiç oraya
Kafa işte hep dalgınlıklar yani. Normalde adam belki elli kere bakıyordur aynaya. O gün dalmıştır, açmıştır. O yüzden dikkat edeceksin abi. Karşı tarafa hiçbir zaman güvenmeyeceksin. Her an her şey olabilir harbiden Zafer abinin dediği gibi Türkiye'de.
girmeyebilirdi. Çünkü sağda yasak olmasına rağmen, bakın ben Google Maps'ten indirdim. Bu sahadaki araçların hepsi yasak park.
Yasak park abi.
Orası park yeri değil. Yasak park orası. Ve bir şeridi kapatıyorlar. Ve o zaman Akif orada sıkışıyor. Ve burada suçlu sağdaki araba. Ama Akif'e yararı yok. Duran araçlardan bir kapı mesafesi uzak geçerseniz canınıza bir şey gelmez.
Kapı mesafesini her zaman açacaksın, okey. Motorcular iyi dinleyin.
Haklı haksız. Boş verin onu.
Haklı haksızın bir önemi yok gerçekten. Yani. Sana bir şey olduktan sonra.
Almanya'dan Eifel bölgesinden, orası da motorcu cenneti gibi, Şile gibi bizim aynı.
Hızlı mı gidiyor?
Ersin yolladı. Bakın şimdi yerdeki yuvarlaklara bakın solda.
Ne demek o acaba?
Gördünüz mü? Bunu daha önce de bir kere paylaşmıştım. Bakın şimdi ileride hep sol virajlarda var bu.
Ne demek lan o yuvarlak?
Sol virajlarda motorcuların sola gelmesini engellemek için, yani sol virajda sağ teker izinde gitmelerini sağlamak için çizilmiş bunlar.
Allah Allah.
Vallahi Şile'ye de bir girişimde bulundum. Keşke olsa yapabilsek. Belki de yaparız. Neler yapmadık ki? Bakın o yuvarlakların üstüne çıkmayın, sağ teker izinden gidin diyor Alman hükümeti ya da belediyesi neyse. Gerçi Ersin falan çıkıyorlar. <laughs> Alışık olmadıkları için büyük ihtimal. Yani o çizgilerin üstünden değil, sağından gideceksin. Neden?
Ha, yanından geçeceksin.
Karşıdan gelen araçla yakınlaşma, güvenlik balonun kalsın diye. Süper.
Mantıklıymış lan. Mantıklı bir şey değil mi? Aleykümselam.
Cumhur'u izleyelim. Öndeki aracı izleyelim daha. İki kişi, iki genç, skuter, plaka yok. Kırmızı da hoş diye geçtiler. Cumhur da kızıyor onlara.
Klasik, buna alıştık artık ya.
Ah, bu ne yapıyor? Bunda da kask yok. Bu da sol yaya geçidinden geçiyor. Ya bizim durumumuza bak ya. Polise şikayet ediyor Cumhur'da.
Polisin umurunda değil lan.
Ya orası aslında Türk polisi değil. Onlar Yunuslar ama onlar gidiyorlar motorun peşine.
Yakalıyorlar mı?
Cumhur da merakla gidiyor. Bir bakıyor, içinin yağ eriyor. Çünkü çevirmişler.
Oha.
Neden? Plaka yok, kask yok, hiçbir şey yok. Yani çalıntı olabilir, hırsızlık olabilir, her şey olabilir.
İyi olmuş, iyi olmuş.
Ama polisimiz bizi rahatlatıyor.
İyi olmuş ya, oh be.
Deniz'e devam edelim bakalım. İzmir yine Cumhuriyet Bulvarı, Ordu Evi şurası, gidiyoruz. Yeşil ışık yanıyor. Sağ taraf Talatpaşa. Düz devam. Ya buradan araba gelemez. Ya orası, buranın gidiş yönü iki, iki şerit.
Pardon kardeşim, pardon.
Yani oradan, Ordu Evi'nin oradan o tarafa nasıl geçiyorsunuz be birader ya? Nasıl geçiyorsunuz ya? Bu kadar mı insan hayatı değersiz?
Aleykümselam.
Şuna bak, şuna bak ya. Şuna bak. İki şerit. Bak bir de gittikleri yerde bebek arabası var, puset var orada.
Harbi lan.
Bu kadar mı nesiniz? Bir de bak biliyor ha, özür diliyor. Ya oranın çift ters olduğunu da biliyor. Özrü kabahatinden büyük ya. Cumhur'un ikinci videosu. Kask açık, havadar havadar gidiyor. Bak hava sıcak, hava gelsin. Bak açmış kaskı, hava geliyor.
Böcek mi girecek gözüne?
Hava gelirken bir de arı geliyor. Gördünüz mü arıyı? Ha? Arı nereye giriyor? Cumhur'un gözüne. Cumhur bir <laughs> anlamadığı için vizörü kapatıyor.
<laughs> İçinde mi?
Bak şimdi, bak bak bak. Allah'tan bak, kapalı kask, full face.
<laughs>
Arı çıkıyor. Allah'tan. İşte ben bu
Oğlum çok tehlikeli lan.
yüzden flap up kullanıyorum. Arı girdiği zaman şöyle komple kaskı açıveriyorum. Arı gidiyor. Soruyorsunuz ya niye flap up kullanıyorsun diye. Güvenlidir ve ben kullanıyorum. Vizör açık sürmeyin.
Yasin'in videosu. Arkadaşlar bakın şimdi sağdaki trafiğe bakın. Arabalar geliyor. Kamyonun önündeki araç içeri girerken Yasin ve arkadaşı
Motor nasıl oldu lan o?
kamyonun
Oğlum bu ama çok büyük bir... Bu adamın ehliyetinin falan alınması lazım. Ne yapıyorsun sen amına koyayım ya?
önündeki araç içeri girerken Yasin ve arkadaşı araca çarpıyor. Yasin düşüyor. Artçının tutunması zor çünkü. Yasin o düşen. Bak şimdi bir dakika. Gelsinler bir daha seyredelim. Önemli. Benzinlikler tehlikelidir.
Baba benzinlik bir, bir de şu şey. Yollarda böyle metallerle ayırdıkları o dönüş kısımları oluyor ya. Hani atıyorum böyle dört şeritli bir yolda gidiyorsun. Yandan bir akış farklı bir yola geçiyor. Sağdan çıkış falan filan. Oralara da o ikisine çok dikkat edeceksin.
Giriş çıkış olan yer. Bak kamyonun sağında olduğu için ve kamyonu geçtiği için göremiyor Yasin'in arkadaşı. Ve araba dönüyor, kamyon onu kapatıyor. E, kamyondan hızlı çünkü. Kamyondan hızlı olmasa yine bu kaza olmaz. Yani sağdan bir geçiş söz konusu. Yapmayın çocuklar ya. Özellikle büyük araçları geçmeyin öyle. Yasin'cim çok geçmiş olsun. Bir şey yok.
Yavaş gitmek lazım işte. Aleykümselam, hoş geldiniz. Leagon sekizinci ay hoş geldin.
Güven Usta'ya bakalım şimdi. Güven artçısıyla birlikte sinyalini verdi. Sola doğru döndü. Orada da insanlar falan var.
Ne oluyor?
Derken bak bak bak.
Deli lan.
Gördünüz mü geçen cismi? Ne bu?
Deli.
Ben şimdi ona ne diyeyim ki? Yani kask yok, bir şey yok. İnsan hayatına değer veren biri zaten değil. Hayır, kendine bir şey yapsın umurumda değil de orada duran yayalara çarpsa, Güven Usta'ya çarpsa.
Başkasına zarar verecek yani.
Bak yayalara bak. Yani bu süratte
Kendini bad boy falan sanıyor muhtemelen böyle hareketler yapınca.
oradan teğet geçiyor ya.
Tehlikeli çocuk, anladın mı?
İnanılır gibi değil yani. Arkadaşlar gençsiniz, tamam delikanlısınız anlıyoruz ama biz de size üzülmekten bıktık.
Ölür gidersin lan.
Hayır oradaki gençlere
Bir yapar, iki yapar, üçüncü de ölür gider oğlum.
çarpsan ne olacak ya?
Dikkat.
Hadi bakalım. Dikkat köşesi Alp'teyiz. Çok güzel bir dönel kavşak. Vallahi çok güzel bir dönel kavşak. Ah, bir de anlamayanlara, dönel kavşağı anlamayanlara yazmışlar.
Öncelik iç... Dönel bak, döner değil. Bazı cahiller döner kavşak falan diyor.
Arkadaş Fatih
Dönel. Dönel kavşak öncelik içeridekinin diyebiliyorum burada.
dönene yol ver. Anlamayana yazmışlar. Bak anlamayan geldi. Gördün mü bu anlamayanı? Sağ tarafta da telefon var. Bir de atar bakışı da yapıyor. Ey yavrum. Biz de nelerden bahsediyoruz. Güneşle sürelim. Şile yolu burası. Kömürlük <laughs> ayrımı. İngiltere olduğunu zanneden biri karşıda tersten geliyor. Gördün mü? Güneş bir şaşırıyor, bir yavaşlıyor. Videoyu hızlandırdım.
Bir daha mı olacak?
Biraz ileride bakın ne oluyor.
Bir daha olacak.
Kesin İngiltere ya. Birmingham. Bak İngiltere olmasa böyle gelir mi bunlar?
Allah Allah.
İngiltere ki öyle geliyor. İngiltere'nin Kömürlük köyü yolu. Ya.
Amına koyayım yani.
İngiltere'nin Kömürlük köyü yolu.
Şunu da mı görmüyorsunuz lan?
Yani
Hani bak şuradan geliyorsun baba, şurada sağa bir gidiş var görüyorsun. Bu ne U girişi mi amına koyayım yani hani. Az bir mantıkla şunu anlaman lazım ya. Hadi şundan anlamıyorsun.
Esra'ya bakalım. Esra tek yönde ilerliyor. Sağda ambulans geldi. Hadi neyse falan dedik. Bu ne ya? Bu kamyonun orada ne işi var ters yönde? Esra da şaşırıyor.
Nasıl kafa sallıyor?
İrfan'layız. İrfan sola dönecek. Yeşil yanmasını bekledi. Yeşil yandı, hareket etti. Bu araç hadi geçti diyelim. Şu geçer mi? Geçmez herhalde. Ya geçmez olur mu ya? Geçer mi? Tabii ki geçer. Geçmez olur mu hiç?
İstanbul'a kaçıyorlar, sen İstanbul. Oğlum iki buçuk aylığına İstanbul'a geldim. İstanbul'a taşınmadım amına koyayım.
Utandık da biz utanıyoruz tabii. Yani onu yapanlar utanmıyor. Vallahi utanmıyor ya. Biz onlar yerine utanmaya devam edersek belki onlar da utanır. Sağdan makası attı. Bak şimdi.
Tamam.
Sonra gitti bir makas da orada. Yayaya da makas attı. Kırmızı geldi, Allah'tan duracak değil mi?
Onu da geçti.
Kırmızıya da makas attı gitti. Şimdi hayatta ona makas atıyor. Sonra ne oluyor efendim? Motor çok tehlikeli. Sorulara hazırsanız geldik. Hadi bakalım.
Belki belli baba, burası belli. Aradan bir yaya fırlayacak burada. Doğru muyum?
Durdurduk. Ne beklenir diye sorduk.
Aradan yaya.
Hı?
Direkt belli baba.
Önden, arkadan, sağdan, soldan.
Sonuç belli.
Hadi bakalım. Bilenler, bilmeyenler. Bir yaya, bir yaya da. İki yaya.
Klasik, klasik. Bu doğru.
Çıkar. Fatih'e geçtik. Devam edelim. Kırmızı ışık durmuş. Arada boşluk var sağda. Fatih geçmemesi gereken yerde geçiyor, gidiyor.
Ne beklenir?
Durdurduk.
Fiyatçının kapıyı açması beklenir.
Yayalar var. Kırmızı ışık var. Ne beklenir diye soruyor.
Fiyatçının kapıyı açması beklenir.
Böylelikle hayal gücünüzü geliştirmeye çalışıyoruz. Abla kapıyı açtı çünkü kırmızı ışık duruyor yani. Ve indi. İner mi?
İner.
İner.
Kırmızı ışık baba.
Ve devam edelim. Gidiyor Yakup. Orta çift sarı çizgi, yani bölünmüş yol. Sağda motorlar falan var.
Soldan sert giden bir motor beklenir.
Gidiyor. Hmm. Sağdan soldan, önden arkadan.
Soldan ters bir motor hızlı gidecek.
Taksici bölünmüş yolun diğer tarafından yaya, yayayı da ezmek pahasına, bak siyah arabada durmuyor.
Amına koyayım, bari motor olaymış da.
Halbuki ne diyor yerde belediye?
Önce yaya diyor.
Önce yaya. Ya kardeşim duracaksınız, yaya geçecek, siz öyle geçeceksiniz.
Çözdük oğlum artık. Ders.
Hadi bakalım derse geldik.
Subutay.
Subutay'dayız. Burası e, Milas. Milas'ın o çok büyük kavşağı. Bodrum, Muğla, işte Ören ayrımı. E, çok iyi bildiğim yol çünkü eğitim yolumuz burası. Çok büyük bir kavşaktır burası. Trafiği de çok yoğun. Bak aslında Subutay buradan gidebilirdi.
Şu Isuzucu yolu keser.
Yani sağ şerit boş. Çünkü soldakini bekliyor.
Isuzucu'yu iyi izleyin.
Haklı ama boşluk olduğunda da değerlendirmek lazım.
Şila hoş geldin.
Çünkü sağ şerit boş. Tır sol şeritten geliyor. Subutay gitmeyince kamyonet gitmeye karar <laughs> veriyor. Bekleyin solu ama boşaldığı zaman da katılın yola. Çünkü arkanızdaki trafiğin de akması gerekiyor. Subutay karar veriyor fakat Bu arkadaş da sağa gitmeye karar veriyor.
Tak. Yani şimdi o arkadaş ne yaptı? Hatalı gibi bence.
Subutay nereden bilsin onun sağa gitmeye karar verdiğini?
Subutay abi nereden anlasın bunu?
Sinyal var mı? Yok. Hmm. Dönel kavşak kuralı. Hadi gelin bir şey daha öğrenelim.
En iç kısımdan sağa geçiş yasaktır dönel kavşakta.
Bilmiyorsak eğer. Dönel kavşaklarda arkadaşlar çıkacağınız yere yaklaştığınızda sağ sinyal verirsiniz. Bütün dünyadaki kural budur. Çıkacağın ayrıma geldiğinde sağ sinyal. Genel kuralı hatırlayalım. Yol ver işareti var. Soldakini görüyoruz. Eğer kavşak içinde bir araç varsa durup bekliyoruz. Çünkü neden? Bize yol ver işareti var. Sonra katılımı gerçekleştiriyoruz. Ve çıkacağımız yerde eğer yaya geçidi varsa ve yaya varsa onu da bekliyoruz.
Yol veriyoruz. Bakın bu videoları izliyoruz. Hepsine uyuyorsunuz değil mi arkadaşlar? Hepsine uyumanız lazım. Bunları biz keyfine izlemiyoruz.
Bu da bir gerçek. Ya arkam tıkanır falan. Yaya öncelikli kardeşim. Tıkanmaz, merak etme. Sonra geçiyoruz ve sinyalimizi mutlaka veriyoruz. Çıkışta, dönel kavşaklarda sinyal mecburidir arkadaşlar.
Uyuyacaksınız.
Kanunen zorunlusunuz. Yapmadığınız zaman suç sizde olur çarpışma anında.
O sırada iki K ceza yiyen Mert.
Bu sinyali kanun sizden istiyor.
Ne alaka? Dalgınlık.
Girişte sinyal verilir mi? Bunu ayrı bir ders konusu olarak işleyeceğiz. Şu an dönel kavşaklardan çıkarken, yani çıkacağınız bölüme yaklaştığınızda son çıkıştan sonra sağ sinyal vermeniz gerekiyor ki diğer trafik kullanıcıları sizin
Konami gönderiyi mi kaldırdı? Niye lan? Niye kaldırsın oğlum? Yo, duruyor dostum. Bence sen spam yaptığın için ban yemişsin. Oğlum iki bin yorum vardı. yedi bin yorum olmuş. <laughs> Helal lan size, adamsınız lan.
o çıkıştan çıkacağınızı anlasınlar. Dönel kavşaklardan çıkarken lütfen sağ sinyalinizi yakınız. Oldu mu?
Oldu abim.
Oldu. Hadi iyi sürüşler.
Görüşürüz abi, kendine iyi bak.